Yıllardır hayalini kurduğum cihaz sonunda bu kutunun içerisinde. Sevgili dostlar, nasılsınız? Umarım sağlığınız ve keyfiniz yerindedir. Şu an o kadar heyecanlı ve mutluyum ki size anlatamam. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Tabii ki de kutuyu açtım çünkü çok uzun süredir hayalini kurduğum bir şeydi ve sonunda geldi, sonunda alabildim. Birazcık da sizler sayesinde oldu. O yüzden sizlere de çok teşekkür ederim. Evet, daha fazla meraklandırmadan ufak ufak açalım ve karşınızda Yaesu FT818 QRP cihaz. All Band ve All Mode. Bunun en güzel özelliği bu. Hem HF'de hem VHF, UHF'de All Mode olarak çalışabiliyor. Gerçekten o kadar güzel ki anlatamam. Heyecanımı şey yapamıyorum yani, söyleyemiyorum size. Hani amatörlüğümün ilk zamanlarından beri hayalini kurduğum bir cihazdı. Hatta o kadar ki alamayacağımı düşünüp bu USDX'i VHF, UHF'ye nasıl çıkartırım gibi düşüncelerim, projelerim vardı. Belki onunla da alakalı videolar yaparız. Elinde o şekilde bir USDX QRP'si olup da VHF, UHF'de çalışmak isteyenleri nasıl devreler gerekli onları da anlatırız. Heyecandan saçmalıyorum. Şimdi ufaktan bir kutu açılımı yapacağım ama çok böyle ahım şahım bir ekstraları yok. Cihazın kendisi var. Normalde cihazda olmayan Windcamp'ın bataryası var üzerinde. Bu batarya şarj edilebilir bir batarya ve hani direkt olarak cihazı kullanmamızı sağlıyor. Aynı USDX'teki gibi ekstra bir güç kaynağına ihtiyaç duymuyor. Burada bir tane deri kılıfı var. Bu deri kılıfının içerisinde de bu kullanılabiliyor. Hem hoparlörü kısmında hem de işte anten girişleri kısmında delikler var. Bu delikler sayesinde cihaz kılıfının içerisinde de kullanılabilir hale geliyor. Bir tane mic'ı var. Bildiğimiz klasik mic diyelim. Çok böyle bir teferruatı yok. Bir tane anten seti var. Bu anten birazcık özel bir anten. Özelden kastım şu. Bu normalde cihaza giren kısmı. Bir ufak bir de büyük kısmı var. Ufak kısmı taktığınızda VHF, UHF'de çalışıyor bu anten. Uzun olanı taktığınızda da 6 metrede yani 50 MHz'de çalışıyor. Yani QRP bir cihazla hem de bu kadar küçük bir antenle 50 MHz çalışmak o kadar havalı geldi ki bana anlatamam. Bunu deneyeceğiz ama mutlaka dışarıda denemesini yapacağız. 50 MHz sihirli bir banttır bu arada. Onu daha sonra anlatırım. Bilenler vardır. 50 MHz çok sihirli bir bant diye geçer. Her zaman propagasyon yoktur. HF ile VHF aslında VHF olarak geçer yani teknik olarak VHF'dir ama HF gibi de davranır. Uzak mesafelere gider. Ama propagasyonu çok değişkendir. O yüzden sihirli bir bant olarak geçer. Bu kapak cihazın altındaki bataryayı çıkardığımızda boş kalmasın diye takılacak bir kapak. Burada da bir tane yine altına takılacak bir batarya kiti var. Bu batarya kiti de normal klasik kalem pillerle çalışması için.
Evet, kalem pil takarak da çalıştırabiliyoruz bu cihazı. Askısı var. Burada da yedek bir tane daha bataryası var. Bu bataryayı da Wilkamp'ı çıkardıktan sonra yerine yerleştirdiğinizde kullanabiliyorsunuz. Kutuda başka bir şey yok. Tabii ki cihazı almama o kadar çok sevindim ki hani içindeki ekstralara çok fazla takılmadım bile. Ama şu anteni gerçekten çok sevdim. Hem VHF hem de 6 metrede çalışması gerçekten inanılmaz. Onu da şöyle göstereyim. Direkt ön tarafına takıyorsunuz. Ön tarafta bir tane BNC anten girişi var. Arka tarafında da UHF anten girişi var. Bu şekilde kendi dik durabiliyor. Bu şekilde de anteni takıp kullanabiliyorsunuz. Tabii böyle dik durduğu zaman altta CW girişleri için soketler birazcık da havada kalıyorlar. Böylece çok rahat bir şekilde dışarıda herhangi bir standa ihtiyaç duymadan kullanabiliyorsunuz ama kendiniz de isterseniz stand yapabiliyorsunuz. Onları da ileride yapacağız. Ama cihaza birazcık alışmam ve ısınmam lazım galiba. Çok heyecanlıyım. Tabii bunun en güzel özelliği, bende bir tane 27 MHz antenim vardı. Hatırlıyorsanız bunu 28 MHz'de kullanıyordum. Bunu da direkt olarak cihaza takıp kullanabileceğim. Müthiş. 6 metre 28 MHz VHF UHF. Küçücük antenlerle. Tabii ki çok verimli olmayacaklar ama en azından dışarıda pratik bir şekilde operasyon yürütmek için gerçekten ideal ve sistemimiz şu an çok güzel. Bir de Uğur abiden yürüttüğümüz ve hala benden tamir edip geri göndermemi beklediği anten var. Bunu da yaptığımız zaman HF frekanslarının tamamında da küçücük antenlerle çalışabileceğiz. Evet sevgili dostlar, bu heyecanımı sizlerle paylaşmak istedim. Cihazla alakalı detaylı videolar çekeceğim. Tabii bunu evde yapmak istemiyorum. Dışarıda bir yerde olacağız ama en azından bunu sizlerle sıcağı sıcağına paylaşmak istedim. 4 yıllık hayalin sonunda istediğim cihaza kavuştum. Sizin istediğiniz cihazlar nedir? Hayallerinizdeki cihazlar nedir? Lütfen benimle paylaşmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese 73 efendim.